Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Ford Fiesta'yı test ediyoruz şu anda. İstanbul için en uygun arabalardan bir tanesi, küçük.
Aynen. Küçük, benzin de az yakıyor.
Ya şaka gibi enteresan bir araba. Ya şöyle söyleyeyim, çok eleştiriniz var. Çok değiştirdiler, çok oynattılar. İşte iddialı görünüyordu bilmem ne. Arkadaşlar araba sektörü değişiyor, durmadan değişiyor. Bu insanlar da yaptıkları araştırmalara göre arabaları şekillendiriyor. Yani bir sabah kalkıp da ya ben bu arabanın şeklini değiştireyim artık falan gibi bir şey söz konusu değil. Yani Ar-Ge'lerde milyonlarca euro harcanarak bunlar yapılıyor. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor değil mi Begüm yani?
Aynen öyle yani. Bir de sonuçta görsel bir malzemeden bahsediyoruz yani.
Tabii aynen öyle.
Hani kimine göre güzel, kimine göre değil. Sonuçta güzellik göreceli bir kavram diyoruz zaten.
Aynen öyle.
<laughs> Sonuç olarak şekil şemal. Yani mesela ben burada işte geçen otomobillere de bakıyorum yani. Hiç mesela şurada <laughs> bir tane var, bayağı beğenmiyorum falan yani.
<laughs>
Hani öyle şeyler olabiliyor. Bu araba güzel ama. Yani şey dediğin gibi işte hani ufak kompakt bir araba olduğu için spor da görüntüsü var.
Ya,
Ben beğeniyorum yani.
ya spor dedin de mesela bu arabayla o kadar güzel rally yapıyorlar ki Begüm.
Şekil şemal.
Ya of.
Ha, değil mi? Evet.
Biz seninle mesela çok ralliye de gitmiştik.
Aynen. Aynen.
Keşke imkan olsa da bu sene bir tane rally yapsak biz.
Evet. Vallahi müthiş olur.
Ya hani tamamını yapabilir miyiz bilmiyorum da öyle 15 etap falan. 3 etap falan bir rally yapsak.
Ben kaldıramam.
<laughs>
Vertigom var benim. <laughs>
Ben de <laughs> söyleme sayıp 47 yaşında olduğum için artık hani kollar mollar biraz paslanmıştır galiba.
Bir etap bana yeter yani. Maşallah.
<laughs> Neyse, Fiesta. Enteresan bir renkle geldi araba, test arabası.
Gerçekten.
<laughs> Ne diyorsun? Nasıl buldun?
Yani değişik. Yani ben renkli araba çok sevmiyorum. Daha önce de söylemiştim yani.
Ha.
Çok bayılmadım açıkçası. Mesela ben arabaya binerken de Murat'a dedim ki bundan şahane ruj rengi olur. <laughs> Kadın gözüyle değerlendirdim direkt yani.
Aynen öyle.
<laughs> Çok güzel ruj rengi olurmuş dedim. Yani böyle turuncumsu pembemsi roze gibi falan değişik bir renk aslında ama yani benim çok beğeneceğim bir şey değil. Bence bu işte tam şey hani arabaların lansman rengi olabilir.
Ha, ilk tanıtım rengi değil mi yani?
Hani evet.
Merhaba dedikleri zaman gösterecekleri renk.
Merhaba biz geldik. Evet, aynen öyle bir renk yani.
Dış tasarımı nasıl buldun?
Çok Yani çok bir değişiklik yok zaten herhalde, değil mi?
Aha.
Yani yıllardır bir iki üç yıldır falan mı artık?
Aynen öyle.
Çok bir değişiklik yapılmıyor. Belki makyajlar falan yapılıyor olabilir. Yani spor görüntüsünü seviyorum ben. Hani Fiesta'nın o bir önceki modelinden yeni modeline geçişinde zaten beğenmiştim yani ben biraz daha.
Aha.
Yani yeni nesil otomobiller zaten hep sporlaştırılıyor. Ben onu görüyorum. Yani hatları değiştiriliyor. Hem daha estetik geliyor bana açıkçası. Hem de işte o spor görüntüsünü de ben seviyorum yani. Bu da öyle. Küçük olması tabii çok rahat. Özellikle işte İstanbul'da araba park ederken falan. Ya kadınlar için özellikle mesela erkekler için de aynı şekilde ama hani
Ya hepimiz için o ya. Yani artık çünkü böyle şehirlerde yaşıyoruz yani.
evet,
Vıcık vıcık kalabalığız. Ne kadar küçük araba kullanırsak ben o kadar iyi diye düşünüyorum.
aynen. Aynen öyle. Yani park etmesi, gitmesi, gelmesi, sokaklardan geçmesi falan çok daha rahat. O yüzden bence güzel.
Ya mesela sen yoktun. Smart test ettim.
Aa evet.
Şaka gibi. Tam elektrikliydi biraz hani zorlandım. Hani ulan biter mi acaba şarj? Nerede yolda kalırız falan diye de. Ama o boyutlar yok mu ya? Hiç.
Evet ya ben İtalya'da falan görmüştüm ya onları dikine park ediyorlar böyle. Böyle değil mi?
Dikine zaten şahane hiç.
<laughs> Yani evet.
Bir de emin ol bu araba kadar büyük.
Güzel.
Yani iki kişi için bu araba kadar büyük.
İçi evet kullanım için evet olabilir. Ama bu araba hazır girmişken konuya madem gerçekten iç mekanı geniş.
Ha?
Yani küçük araba diyoruz ama yani benim oturduğum yer senin kullanım alanına bakıyorum filan.
İnanılmaz.
Bence gayet rahat yani o anlamda değerlendirince. Ve benim koltuğum çok ileride değil yani hani baktığınız zaman şey geride daha doğrusu yanlış söyledim.
Ha?
Yani torpidoyla dizim arasında bayağı mesafe var mesela yani.
Ya mesela sen bu şekilde otururken arka tarafta da son derece rahat bir şekilde senden bir tab daha oturabilir ve aynı şekilde bacak bacak üstüne de atabilir.
Tabii tabii aynen. Oturabilir. Aynen.
Ben mesela küçük sınıf arabalarda hemen şöyle bir değerlendirme yapıyorum. Omuzlara bakıyorum. Omuzlarımız birbirinden ne kadar uzaksa o kadar başarılı bir iç mekan olduğunu düşünüyorum.
Hmm, evet. Doğru, doğru.
Bazılarında hakikaten böyle omuzlar birbirine değecek gibi oluyor.
<laughs> Samimi.
O zaman işte hani böyle bir darlanıyorum.
Evet.
Dış tasarımıyla ilgili bana da aynı şekilde sportif geliyor.
Aha.
İç mekan konusunda senle bunu konuşuyoruz. Bu da çok siyah ve hatta simsiyah. Yani arkadaş ne olur biraz renk katın, bir şey yapın ya.
Hı hı.
İlla elimizde sulu boya arabayı boyayalım mı?
Evet. İşte o renkleri kendilerince bence o senin işte sevmediğin piyano boyayla sağlamaya çalışıyorlar herhalde.
Evet ama
Yani işte parlak detay yaratıyor orada mesela hani öyle bir ışık veriyor gibi ama dediğin gibi gerçekten çok simsiyah içeriye bindiğin zaman yani.
hani mesela dışında tanımlayamadığımız bir renk varken içinde en azından onun birazcık olsun yansımasını bekliyorsun. Ya neyse.
Doğru.
Hani,
Göstergelerdeki mavileri sevdim ama ben.
<laughs> aynen. O mavi ışığı çok güzel.
<laughs> Gece güzel parlar yani.
Çok güzel kullanıyorlar o maviyi.
Evet. Evet. Onu sevdim.
Turkuazımsı bir renk böyle iyi.
Evet değişik. Turkuaz gibi doğru söylüyorsun.
Bu söylediğim simsiyahlık ama Fiesta özel bir durum değil. Şimdi sakın yanlış anlaşılmasın ya.
Değil değil. Aynen yok hiç onunla alakası yok.
Bir sürü.
Genel kullanılan evet arabalarda hep siyah, simsiyah iç mekan hatta.
Evet.
Ama gene de beni yani şey işte gene cam tavan mevzu.
İşte o kadar aydınlatıyor ki içeriği, tabii o siyahı görmezden geliyorsun yani, öyle söyleyeyim. Çok da rahatsız et.
Ya bir kere kapı camlarını büyük kullanmışlar.
Evet, aynen. O çok iyi olmuş.
Bu sayede önemli bir artı.
Özellikle işte bu aynaya yakın olan kısmı mesela benim çok rastladığım bir büyüklükte değil. Orası sanki daha genelde böyle bir sivrilir ya.
Aynen. Ha.
O yüzden mesela orası bayağı büyük kullanmış.
Şey, ağ sütununu evet
Evet, güzel kullanmışlar.
güzel kullanmışlar, iyi ayarlamışlar.
Yani evet, hoşuma gitti. Hoparlörler ilgimi çekti benim.
Her tarafta değil mi?
Özel bir marka bir de.
Aha.
Yani öyle bir markayla anlaşılmış ve uygulanmış olması hoşuma gitti. Beğenilen bir markadır çünkü o, şimdi söylemeyeceğim o ismini.
<laughs> Ben montajda orayı bakarız.
Reklam yapmak istemiyorum. <laughs> Yani o zaman girin bakın. İzleyin videomuzu, araştırın sonra.
<laughs> Ha, orada gözükecek zaten.
<laughs>
Yaşam alanı bildiğimiz Ford özelliklerinde.
Evet.
Benim sevdiğim tasarımda.
Hı hı.
Yani çok böyle her şeyi aratmayacak yapıya sahip.
Evet, doğru.
Neye bakarsan orada buluyorsun.
Evet.
Kolay kullanılan bir şey yapısı var.
Hı
Hemen oturduğun anda adapte olabiliyorsun yaşam alanına. Ben bu arabanın sürüş pozisyonunu çok seviyorum.
hı.
O Ford'un dinamik karakteri piyasada zaten had safhaya çıkmış durumda.
Hı hı.
Hemen lak diye oturabildiğin bir koltuğu, direksiyon yapısı falan var. Yani kendini böyle sportif bir heyecana kaptırıyorsun.
Evet.
Aynı zamanda da güvenli hissediyorsun.
Hı hı.
Yaşam alanıyla ilgili yapacağım en büyük eleştiri bu orta konsoldaki ekran. Ya tamam, bir sürü arabada kötü ama ya bunda harbiden kötü. <laughs> Yani
Televizyonumsu. <laughs> Evet, LED televizyon var burada arabanın içinde.
ya bir <laughs> bekara bile hani ya idareten bir televizyon aldık hani <laughs> falan gibi.
Şey mutfağa koyabiliriz mesela.
Mutfağı.
<laughs> Evet, biraz büyük şey. Arabaya göre büyük. Daha büyük bir arabaya lazım yani böyle bir şey. Bu biraz abartı olmuş gerçekten.
Abartı olmuş yani orada böyle.
Daha böyle belki konsola, yani çok yukarıda kalıyor yani dışında konsolun.
Biraz daha aşağıya.
Konsola ait böyle bir gömme olsaymış daha hoş durabilirmiş. Evet, bu birazcık dediğin gibi televizyon görüntüsü yaratmış yani.
<laughs> Ya işte idareten bir televizyon aldık. <laughs> Ama kaldı öyle, kullanıyorsun işte.
<laughs> Evet. İşte hangi kanallar çekiyor bir bakalım falan gibi bir ekran.
Neyse. Teknik özellikler Begüm.
Teknik.
Arkadaşlar teknik özellikleri Begüm anlatıyor ve hepsini bilerek anlatıyor. Sakın ha.
Biliyorum gerçekten.
Ya hani böyle bir şey yok.
<laughs>
Ben böyle bir kadın tanımadım arkadaşlar.
Hanımlar anlamaz falan öyle bir şey yok ya.
Şahane.
Anlıyoruz canım biz de. İlgilenen yani ilgilenmeyen kadın tabii merakı olan yani ve yıllardır yani yapıyoruz biz.
Merakı olan. Tabii.
Ben daha işte eskiden televizyonda Yani bizim gruba ait bir mesela dergimiz vardı.
Aha.
Yani onu okurdum ben. Herkes Alem dergisi okurdu.
Tabii.
Ben açıp onu okurdum falan yani. İlgi meselesi yani sonuç olarak. <laughs> Şimdi zaten programın başında dedik ki 1.5 program, yalnız televizyon alışkanlığı.
Ya inşallah be hadi.
<laughs> Allah söyletti.
<laughs> Allah söyletti.
1.5 motor araba. Zaten dizelde tek motor var 1.5'te ve manuel araba, otomatiği de yok.
Evet.
Şimdi şehir içi yakıt kullanımına baktığımız zaman gerçekten benim çok ilgimi çekti. Çünkü çok uygun. Yani şehir içinde 3.9 tüketimi var. Şehir dışında da 3.2, ortalama 3.5 gibi bir tüketimi var. Bence oldukça iyi. Ve beygir olarak da 85 beygir. Aslında küçük otomobile göre gayet yeterli herhalde.
Yeter. Son derece yani.
Aynen. Torku'da baktığımız zaman 215.
Oh.
Yani oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum şahsen. Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim sana. O zaman bize hemen sıfır yüzünü, maksimum hızını falan gibi.
Hepsini söyleyeyim.
Heh, bir de onları da söylersen.
Tamam. 0-100 12,5 saniyede çıkıyor.
İşte.
Bence mesela şimdi bunlar böyle bizim çok üst segment gördüğümüz arabalar değil ya, Ford Fiesta falan.
Aha.
Şimdi 12,5 saniye bence gayet iyi. Normalde de zaten 9-10 saniye falan yani hani yüksek segment arabalarda da baktığımız zaman.
Gayet iyi. Tabii. Ya hatta biz orada şey deriz mesela, yol ortalaması 12 saniyedir zaten.
Evet. Yani 12,5 saniye değil mi?
Onu yakalıyor yani.
Gayet iyi. Maksimum hızı da 175. Bence küçük bir araba için gayet yeterli ve uygun.
Ya zaten hızlara uyuyorsak hani son derece yeterli.
Evet. Aynı fikirdeyim. Gibi söyleyebileceğim bir takım <laughs> veriler bunlar.
Arkadaşlar bildiğimiz 1,5 litre dizel motoru var.
Başka neden bahsedebiliriz? Evet.
6 ileri oranlı manuel şanzımanla kombine edilmiş durumda.
Ha evet, 6 ileri onu söylediniz.
Yani Begüm'ün bahsettiklerinde mesela tüketim değerleri gerçekten çok enteresan. Son derece cimri.
Değil mi? Çok düşük değil mi?
Diyeceksiniz ki şimdi fabrika verisi onlar, yola öyle yansımıyordur. Manuel şanzımanın getirdiği artı, motorun ekonomik yapısı bunu destekliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Yol bilgisayarından bakıyorum. Yani kullandığım andan beri 4,5 litre. Bunu birazcık daha ekonomik kullanıp 4 litreye çok rahat bir şekilde çekebilirim.
Doğru.
100 kilometreye 4 litre yakıyorsam
Bir de şu an trafikte gidiyoruz tabii. Öyle olduğu için yüksek.
kesinlikle öyle. Manuel şanzıman, iyi manuel şanzımansa tüketimi inanılmaz düşürüyor.
Evet, evet.
Biz konforumuz için maalesef bunlardan vazgeçtik. Ama hani manuel şanzımanın getirdiği artıyı her zaman daha az yakmak adına hatırlamamız gerekiyor.
Tabii canım.
Biraz bacağımız ağrısın ama az yakalım.
Aynen. Bir de şeyi söyleyebilir miyim ben? Bu dizel bir araba. Şimdi dizel arabalarda genelde bir ses daha yüksektir ya. Mesela bu arabada çok fazla ses gelmiyor bana.
Yok.
Ki biz şu an sonuçta müzik çalmıyor, bir şey yok. Hani sohbet ediyoruz ve o sesi çok fazla hissetmiyorum. Yani o devir değişiminde falan da çok fazla bir ses yok gibi.
Ya Ford baktığın zaman bir Amerikan markası ama Almanya'da üretiliyor.
Evet. Hı hı.
Almanya'da üretilen arabalarda bunlar standarttır.
Evet.
Yalıtıma falan ekstra özen gösterilir.
Evet, aynen.
Dediğin gibi yani motor gürültüsü, şanzıman gürültüsü İç mekana minimum seviyede yansıyor.
Minimum seviyede, evet. Yani müzik falan çaldığında hiç duyulmaz yani mesela bu, hani öyle düşünüyorum.
Ya işte aslında Ford da bir Alman markası. Çünkü her şeyi Almanya'da, bütün merkezi Almanya'da.
Evet, evet.
Onun için Almanların bu konuya gösterdiği özen bu arabada da aynı şekilde karşımıza çıkıyor.
Hı. Aynen.
Neyse arkadaşlar, bizim Fiesta ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir sonraki teste kadar hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. MSE Medya. Önceki videolarımızı da izleyin eğer izlemediyseniz. Bunu da lütfen izleyin. Bundan sonrakileri izlemek için de takip edin. Takipte kalın. Daha yeni yeni haftada bir, haftada iki, hatta bazen yeni araba testlerimiz gelecek.
Emin olun mesaimizin büyük bölümünü ayırıyoruz artık bu işe.
Kesinlikle.
Güzel olacak, güzel. Güzel oluyor zaten.
Aynen, aynen. Bizden beklentilerinizi de lütfen yorumlara yazın izledikten sonra. Ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Mesela tanıtmamızı istediğiniz arabalar varsa, test etmemizi istediğiniz, onları da lütfen yazın.
Aynen, aynen.
Mutlaka dikkate alıyoruz. Taleplerimizi iletiyoruz. Yani hiç sanki dikkate almıyormuşuz gibi falan zannetmeyin.
<laughs>
<laughs> Bizim için sizin yorumunuz inanın ki çok daha önemli. Yani bizim düşündüğümüzle yapmayı istediğimiz şeyden daha çok değer veriyoruz.
Süper.
Bizi izleyin. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.